İşler tamamen değişti. Artık Bahar'ın Efsun'a ders verme zamanı. Efsun giderek köşeye sıkışıyor. Ben olsaydım artık bu hırsımdan vazgeçip zor da olsa bir şeyleri düzeltmeye çalışırdım. Bahar şimdi daha güçlü ve bedel ödetmeye hazır.
Şimdi Bahar'ın dönemi başlıyor. Mehmet Emir tüm yetkileri ona vererek Hülya'ya ve Arda'ya bir ders vermek istediğini açıkça belli etti. Bahar da bu güçle Efsun'un karşısına çıkıyor. İşler daha da heyecanlı hale geldi.
Valla ben kime dersvermezamanı diye bir yola çıktıysam dersimi alıp yerime oturdum. O yüzden artık öyle şeyler demiyorum. Çünkü ben kime karşı böyle sert olacağım dediysem olamadım. Sonra bir baktım benim kıyamadığım insanlar bana zaten çoktan kıymıştı. O yüzden ders vermiyorum. Hep dersimi alıp oturuyorum.
Bazen bazı insanlara karşı zamanı geldiğini ve onlara gereken dersi vermeniz gerektiğini düşünürsünüz. Ama karşı taraf öyle kalın kafalıdır ki ne yaparsınız yapın sizin verdiğiniz hiçbir şey alamaz. Biraz da kapasite meselesi. Bırakın illa bir ders çıkartmak istiyorsa yürüdüğü yol kendisinden önde kim varsa ona bakarak ders çıkartmayı bilsin.
Bazen sadece bekleriz, bekleriz, bekleriz ve izleriz bir yandan. Ve kendimizce düşünürüz ki benim zamanım da gelecek. Ve o zaman geldiğinde ben de ders vereceğim.